Of ya. Ya gene farklı farklı diziler var. Neyse, zengin abimgile gideyim. Of ya, canım da çok sıkıldı. Belki zengin abimgiller de beni eğlendirecek bir şey vardır. Şuralara da doğru düzgün çimento kimse dökmüyor. Şöyle gidelim bakalım. Zengin abimgile birazcık muhabbet ederiz ya. Ha. Tamam. Şöyle gelelim. Tık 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 tık.
Kim o?
Benim zengin abi. Benim fakir.
Geldim. Fakir gel kardeşim, açtım kapıyı.
Ha, geldim abi, geldim geldim. O nereye gittin abi ya? Hemen kaçmış bu da. Ha, içeri, ha, mutfağa gitmiş, tamam. Kapatalım kapıyı da. Tamam ben. Zengin abi ben oturuyorum.
Otur kardeşim otur, bekle ben geliyorum.
Tamam. Oh. Ben nereye otursam ya? Buraya oturayım, tamam. Bakayım televizyona bakayım. Lan gene güldür güldür şov var. Bakayım. <laughs> Çok güzel bir şey. Neyse azıcık izleyeceğim.
Hı? Ben de gideyim artık fakirin yanına. Fakir geldim kardeşim, bir saniye ben nereye oturayım şöyle. Yana oturayım, tamam güzel. Dur tamam oturdum. Ee fakir kardeşim daha da nasılsın?
Ha? E abi ne yapalım işte, bizimkiler tatile gitti biliyorsun. Yani sizinkilerle bizimkiler tatile gitti. Biz de böyle kaldık yani. Ama bize de güzel oldu ya, değil mi?
Evet yani kardeşim de şimdi biz Arda ile Rüzgar'ı ne zaman sünnet edeceğiz, daha o da var ama. Sence yarın mı edelim bugün mü edelim? Ya da bir dahaki hafta yapalım mı kardeşim, olur mu, ne dersin? Bence olur.
Aa doğru diyorsun abi. Bizimkileri sünnet ettirmemiz lazım. Eee dediğin gibi bir dahaki hafta mı yapalım? Ya da yarın da olabilir abi, ben de bilmiyorum, neyse. Günlerimiz gelsin de bir bakarız ya. Abi ona göre. Neyse abi ee, o zaman gel bir şehirde dolaşalım mı? Ya da boş ver abi. Abi aklıma mükemmel bir şey geldi zengin. Abi bak beni iyi dinle.
Ha, ne oldu kardeşim, anlat bakayım fakir.
Zengin abi hani bizimkiler yok ya, bizim bizimkiler varken de yaptır, yapıyorduk bunu da. Abi sen de böyle şöyle bir Kerem komiseri falan üçümüz toplayıp üçümüz bir abi şöyle bir mangal falan mı yapsak bugün, parti falan mı yapsak? Hatta abi dur ben markete gidip geliyorum.
Aa, doğru diyorsun kardeşim, evet evet, Kerem komiseri de toplayıp üçümüz mangal yapalım. Parti yapalım, güzel fikir. Tamam sen git, ben o zaman kardeşim televizyon izleye koyuyorum. Tamam fakir, güzel aklınla bin yaşa.
Ha, ben de güzel fikirken markete gideyim ya. Market. Beni bekle, geliyorum. Benim cepte de şöyle üç stek vardı. Güzel ya güzel. Gidip arayayım. Market neredeydi la? Ha, buradaydı. Tamam gidelim. Şimdi bakalım. Ee, çok pahalı lan bunlar. Neyse bize göre pahalı değil ama. Oha. Yuh. yirmi, yirmi ne ya? Cidden çok pahalı. Lan bir koyamıyorum parayı. Lan para. Heh, koydum. Tamam, bir tane bundan aldım. Bunun bir tanesi kaça denk geliyormuş? Tamam bekle. Bizim şehir Allah'tan ucuz. Tamam otuza ver, verdim. Sana da otuz. Bekle. Tamam bu da otuz. Bunu da alalım. Çok güzel. Aa, bu biraz pahalıymış ama. Tamam otuz iki. Tamam doğru. Gidelim paramızı verelim. Çok güzel. Eyvah akşam ne olmuş. Neyse Kerem komiseri çağırırız. Kasiyer yok lan markette.
Hey dostum, videoyu on beş saniyeliğine durduruyorum. Hala like atıp abone olmadıysan gerçekten ayıp yapıyorsun. Hemen lütfen like atıp abone ol. Bunu yaptıysan kralsın. Hadi o zaman videomuza devam ediyoruz.
Ana. Ya bak. Son günlerde tam şehirle uğraşamıyorum. Bir, bir devler saldırıyor. Bir o başkası saldırıyor derken kafam iyice gitti.
Tamam. Allah rafa çıkıyorum. Aa, trip attım. Şöyle şimdi açalım. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Ne oluyor lan? He, parayı veriyor, tamam. Oldu akşam oldu bile. Şimdi he, dur şuradan gidiyorduk. Lan devlerde her yeri trollüyor trollüyor, her yeri kırdınız ya. Dev değil ayı sanki. Güzel. Zengin abim gene bir yere gitmiş. Neyse. Fırın, ana, fırın ocak zaten varmış ki. Neyse. Aa doğru, bu mangal, mangal için kullanacağız. Tamam. Zengin abime şöyle hemen. Zengin abi zaten biliyor ya, doğru. Arkadaşlar siz de daha çok böyle macera istiyorsanız like atıp abone olun. Kanalımızın gelişmesi lazım. Şöyle. Nerede yapalım? Ee, bizim evde mi, orada mı yapsak? Tamam. Şu binalara bakmayı çok seviyorum. Tamam, geldik bizim yere. Burası kimin eviydi? Ya bura benim evim değil. Ben evleri de karıştırdım. Ha, orası bizim. Ya benim beynim yerim. Ya benim, ben kendimi doktora göstereceğim. Çok unutuyorum. Allah Allah. Neyse bir saniye. Tamam, güzel. Nerede yapalım mangalı? Bu. Aa da burada yapalım. Şimdi ben ilk önce bir malzemeleri getireyim. Tamam. Tahtayı getirdim. Şimdi şunu şöyle. Tamam. Bu yansın burada. Ha, zengin abim de geliyor. Tamam, zengin abim de geliyor. O zaman ben o zaman hafiften etlere koymaya başlayayım. Şöyle. Tamam. Zengin abi gel gel.
Hı? Fakir geldim kardeşim. Geldim kardeşim, merak etme. Oh. Şöyle yiyelim o zaman. Oh fakir bayağı güzelmiş ya.
Evet abi, bir daha istiyor musun?
İstiyorum tabii kardeşim.
Abi çok fazla olduğu için posta kutusuna koydum hepsini.
Posta kutusu mu? Aa tamam. Niye buraya koydun ki, çok komik olmuş.
Abi oranın içinde tepsi de var ya.
Evet.
Oranın içinde daha mantıklı.
Kardeşim bir şey diyeceğim ama.
Evet abi.
Burası posta değil mi? Niye böyle yaptın ki?
Ya abi boş ver ya, boş ver.
Neyse tamam.
Abi ben sana bütün paramı şimdi verdim ya.
Ha, evet verdin. Şu an burada hepsi bende.
Abi ben, e, şimdi biz o paraların hepsini biriktirip bankaya koyacağız değil mi?
Evet kardeşim.
Evet tamam, sordum.
Kardeşim o zaman ben etleri alıyorum. Fakir kardeşim ben kaçar. Ben her yemeklerimi bitirdim, hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi, bir daha beklerim.
Ben de evime gideyim artık.
He, zengin de gitti, yemekler de bitti zaten. Tamam güzel. Şuna baksanıza, her şeyi bitirdik ya. Güzel güzel. Neyse ben de ne yapayım, yatayım artık ya. Gece olmuş, ben hala ayaktayım. Neyse. Zengin abimle de bayağı iyi, iyi güzel vakit geçirdik ha. Neyse hadi ben yatıyorum arkadaşlar. İyi geceler.